Van mitinginde Sayın Özgür Özel'in Kürt sorunu nedir biliyor musun diye bir çıkışı var. Onu ben dillendirmek istiyorum. Manisa'da Manisalı belediye başkanını seçiyor, CHP'den geçiyor, yönetiyor diyor. Osmaniye'de Devlet Bey'in memleketinde belediye başkanı seçiliyor, gidiyor, yönetiyor. Rize'de Tayyip Bey'in memleketinde Rizeliler kendini kim yönetecek diye karar veriyor, oy veriyor, seçiyor. Van'a gelince, Diyarbakır'a gelince, Batman'a gelince, Mardin'e gelince siz belediye başkanı seçemezsiniz, seçerseniz de yönettirmeyiz diyor. Bence diyor Kürt meselesi budur. Bunu bir açalım mı Sayın Vekilim?
Ya şimdi tabii demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Yani kağıt üzerindeki yazılanlar, anayasamızda yazılanlar ve ortama şöyle baktığınızda, Türkiye'nin o değişik yerlerinde ve yörelerine baktığınızda evet, Genel Başkanımız doğru söylüyor. İşte Karadeniz'de Karadeniz'in seçtiğini bir Karadenizli başkanımız yönetiyor. İç Anadolu'da İç Anadolu'nun seçmiş olduğu bir başkan yönetiyor. Akdeniz aynı şekilde, Trakya, Marmara aynı şekilde. Ama Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesine gelindiğinde halkın seçtiği kişileri sen tutuyorsun, diyorsun ki sen burayı yönetemezsin, ben buraya kayyum atacağım. Ya sen bunu niye dayanarak atıyorsun? Olağanüstü hal döneminde bir karar almışsın. Bu devletin güvenliğiyle ilgili bir konu. Sen tutuyorsun buraya, hemen seni halk seçti, %75 ile seçti, %80 ile seçti. İsterse %100 de seçsin diyor. Ben seni alıyorum yerine kayyum atıyorum diyor. Nerede kaldı bizim demokrasi? Nerede kaldı hani insan hakları? Böyle bir şey olabilir mi?
Kürt meselesi dediğimiz şey tam da bu mudur?
Evet. Tabii ki budur. Yani ki insanların kendi iradeleriyle seçmiş olduğu kişilere yönetme hakkı vermiyorsunuz.
Evet.
Demokrasi nedir? Milletin kendisini yönetecek kişiyi kendi oylarıyla seçip oraya oturtturduğu bir sistem değil midir?
Kendi temsilcisini seçmesidir. Doğru.
Doğrudur.
Evet.
Yani şimdi orada da oradaki vatandaşlarımız beni yönetecek kişi bu X kişisi demiş, seçmiş ve büyük bir oranla seçmiş ve oturtturmuş koltuğa.
Evet.
Ama siz tutuyorsunuz, diyorsunuz ki ha biz diyor demokratik bir ülkeyiz diyorsunuz. Bizde demokrasi var diyorsunuz. Ama kişiyi görevden alıyorsunuz. Aynı şekilde bugün İstanbul'da yaşananlar da aynı şekilde. Şimdi İmamoğlu'nun yediği şu anda bir hüküm giydiği bir ceza var mı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Yok. Neymiş? İddianame ver. İşte gizli tanıklar var. Yok Ladinmiş, Meşeymiş, 3 tane odundan bahsediyorlar. Şimdi bunlar gelmiş gizli tanık. Gizli tanık ne diyor? Gizli tanık şu belge var demiyor. Ben duydum diyor.
Varsayım var diyor. Öyle olabileceğini düşünüyorum diyor. Ya siz şimdi bununla 16 milyon insanın seçmiş olduğu bir belediye başkanını daha ortada iddianame yok, daha ortada bir suç yok, daha kesinleşmiş bir hüküm yok. Silivri cezaevine koyuyorsunuz. O da yetmiyor.
Evet.
Bütün görev yapacak A takımını topluyorsunuz, içeri atıyorsunuz. O da yetmiyor. Gazetecileri topluyorsunuz. Bu benden değil, havuz medyasından olmayan gazetecileri. Bunları sorgusuz sualsiz içeri atıyorsunuz. Parti başkanı, genel başkanlarını alıp içeri koyuyorsunuz. Şu an 2 tane genel başkan var içeride. Ya bunlar niye dayanarak? Yani hani nerede kaldı demokrasi?
2 mi 3 mü? 3.
Yani Demirtaş da orada, Özdağ da orada.
Ümit Özdağ da orada. Evet.
Yani bunların ikisi yatıyor, uzun süredir yatıyor.
Evet, evet. İkisi doğru.
Demirtaş 8 yıldır yatıyor mesela.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla halkın iradesine sahip çıkıp ve saygı duymak lazım. Ha, suçu varsa yargılanmasın demiyorum. Kimin suçu varsa ve bu suç kesinleşmişse, mahkeme kararıyla kesinleşmişse, ha, suçunu çeker, cezasını çeker. Buna itirazımız yok.
Evet.
Ama siz tutuyorsunuz saatin 4'ünde 5'inde 30-40 tane polisle bir belediye başkanının evine gidiyorsunuz. Bir algı yaratıyorsunuz. Sanki bir ortada büyük bir hırsızlık var, yolsuzluk var, terör şeyi var, bağlantısı var. Şimdi terör bağlantısı var dediğiniz, şimdi teröristlere af getiriyorsunuz. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani şimdi bu tezatlıkların olmaması lazım. Çok güzel bir ülkemiz var. Bu ülkeyi biz demokrasiyle taçlandıralım. İnsan haklarıyla taçlandıralım.
Ki insanımız demokrasiye aşıktır zaten.
He. Saygı duysun.
Evet.
Ama şu an bakıyorsunuz hükümetin yaptığı icraatları sokağa çıkın sorun. 100 kişiye sorsanız eminim ki 60 kişisi hükümete inanmıyorum, güvenmiyorum der. Niye? İşte bu hukuksuzlukları yaptıkları için. Bu yargıyı bu siyasete alet ettikleri için.